2 ay önce Amerika'dan döndüğünü söylemişti ya.
Hı.
Hayır, 6 ay önce dönmüş.
Gel Ada.
Bora Bey, benim halletmem gereken bir işim var da.
Hı.
Pırıl benim yerime baksa ben halledip gelsem olur mu?
Halletmen gereken bir işim var demek.
Hı hı.
Neymiş o iş? Çok merak ettim.
Özel.
Ha, özel demek.
Özel.
Nereden çıktı bu özel iş peki?
Bora Bey, ben size bu kadar detay verirsem bu iş özel olmaktan çıkmaz mı?
Tabii, tabii çıkar. Ama sabah çok meraklıydın Meltem'in yerine geçmeye çok hevesliydin. Ne oldu? Ne değişti?
Ajandanızı kontrol ettim. Çok yoğun değil. Çıkabilir miyim şimdi?
Tabii, çıkabilirsin.
Teşekkürler. Bora Bey, Meltem'le konuşup odanızdan bir dosya almasını istemiş olma ihtimaliniz var mı?
Yok.
Yok. <laughs> Ben de öyle tahmin etmiştim.
Niye? Neden sordun? Ada. Sana soruyorum, ne oldu? Niye sordun?
Ay yok, yok Bora Bey. Sıkıntı yok.
Ada bana cevap. Ada bana cevap.
Bende o iş. <laughs>
Pakize Hanım, ne yapıyorsunuz?
Sürpriz, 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 sürpriz.
Nişanlışkom. Nişanlışkom.
Aşkitom, aşkitom koy şunu yerine.
Nişanlışkom.
Aşkitom.
<laughs>
Aşkitom ya sen benden habersiz ferforcacıya mı geldin? Ha?
Ha, geldim.
Ya bana sürpriz olsun da yapıyorum biliyor musun? Ya seni var ya.
Gel.
Yiyeceğim seni.
Ha, nişanlışkom. Ben sen yorulma istedim. Çok yoruluyorsun.
Ha.
Ben geleyim dedim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, eyvallah, eyvallah, eyvallah.
İyi ki geldiniz. Hanımefendi bir türlü karar veremedi çünkü.
He vallahi veremedim. He vallahi veremedim, veremedim.
Ya onun aklı başka yerde çünkü. Onun aklı başka yerde ya. Bende bak şimdi. Aklı bende bak. Aklın nerede bir tane?
Sileme.
Bana bak. Ya yabancı değil söyle.
Yok sileme.
La söyle bir kere söyle.
Utanırım. Sen de.
Ya seni var ya harbi ısıracağım ha. Isıracağım seni ha.
Isır beni.
Seni yiyeceğim.
Ay ben iyi.
Sen bu ferforceciye, sen buraya.
Ha.
Bizim bahçemiz için mi geldin?
Yok yok, bahçe değil bahçe dedim, balkon.
Ha.
Balkona yaptıralım dedim, bahçe çok masraf olur.
Aa.
Anam ben kızar.
Aa.
Anam kızıyor sonra.
Ya benim anam melek gibi bir kadın, yanlış anlamayın. Benim anam herkes çok yanlış anlıyor. Benim anamı herkes yanlış anlıyor ya. Benim anam melek gibi.
Şeytan da bir.
Sakın sakın şeytanı meytana karıştırma.
Aa, sen onu duydun.
Durma. Ya devir masraf devri değil mi?
Aa, sen onu duydun. Sakin ol, sakin ol.
Krediler, ödemeler, faturalar hepsi arttı. Hepsi uçtu gitti. İki katına çıktı.
Sakin ol. Benim babam bize bakıyor.
Bir dakika.
Benim babam bize bakıyor.
Oralara işte insanların içine karıştırma.
Bu cimri, bu cimri, bu cimri.
Karıştır. Kim? Bir dakika bırak cimriyi mimriyi. Annem duyarsa parçalar seni yırtar ha.
Anam beni sever.
Sakın.
Anam beni, anam beni.
Sakın duymasın. Şimdi abicim bak biz şöyle yapalım.
He.
Biz şimdi gidelim bir anama bir danışalım, bir soralım değil mi?
Ben kararımı vermişim.
Aşkım duymazsın ha.
Ben karar vermiştim.
Seni var ya yarım yarım kafa çeneni yarım.
<laughs>
Bak şimdi şöyle yapalım. Biz gidelim anama bir danışalım, bu bir. İkincisi ölçülerimizi neyin meyine alalım.
Aa, bak hele bak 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 bak.
Ya unuttun.
Ben unuttum, ben ölçeceğimi unutmuşum.
Ya aklı başka yerde olunca böyle oluyor. Böyle oluyor.
Ya kız sen de.
Ya.
Siz bilirsiniz. Ben her zaman buradayım.
Tabii.
Ha, tamam.
Tabii tabii. Hadi bir tanem.
Tamam, ölçü almamışım ya. Ölçü almadan gelinir.
Biz bir... Ya senin aklın nerede?
Ya benim aklım senin de, sen biliyorsun.
Gel bak. Gel bak. Çantanı al. Al çantanı.
Çantamı alayım.
Al çantanı da al.
Müstakbel eşim. Aa, tüh, tüh.
Aklı karışıyor. Toparlarsınız.
Ha, siz sabah halledin onu.
Ya sen benim anama sormadan anam seni parçalamasın şimdi eve gidince ha?
Hadi. Senin ananın ben.
Ya seni 2 dakika boş bırakmaya gelmiyor mu? Ha? Sen ortalığı karıştırmadan duramıyor musun?
Siz niye geldiniz ki Bora Bey? Benim özel bir işim olamaz mı? Allah'ım, özel hayatta saygı kalmamış dostlar.
Bağırma Ada, adam duyacak. Ne özel hayatı ha? Sen yine hangi lüzumsuz işin peşindesin acaba? Sorabilir miyim?
Ferforje bakmaya geldim. Aa, bir modeller, bir modeller. Yaptıracağım onlardan. Çok güzellerdi.
Ferforje bakmaya geldin ha? Ferforje bakmaya geldin.
Hı.
Sen Ferforje'yi, Ferforjecinin çekmecesinden mi bakıyordun Ada? Bana bak. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Ha? Adamın çekmecesini niye karıştırıyorsun Ada? Cevap ver bana.
Hıh.
Ne bu?
Buraya gideceğim. O ismi lazım değil, neler karıştırıyor, neler saklıyor öğreneceğim.
Hayır gitmiyorsun.
Gidiyorum.
Ada gitmiyorsun dedim.
Gidiyorum.
Hayır dedim.
Evet dedim.
Bak.
Aa.
Ada.
Bora Bey.
Hayır diyorsam hayır.
Evet.
Hadi her şeyi anlıyorum yani, anlamadım da anladım varsayıyorum. Zaten seni anlamak mümkün değil. Bu ekmekler ne ya Ada?
Şimdi anlarsınız.
Neyi anlarım? Ne yapıyorsun? Tanımadığımız insanlara seni niye basıyorsun Ada?
Kapıyı açsınlar diye.
Allah Allah, Allah Allah. Kimsiniz? Ne diyeceksin şimdi? Ne diyeceksin?
Siparişleriniz geldi.
Bana bak bana. Var ya Pinokyo var ya Pinokyo. Senin önüne diz çöker tövbe eder be. Bana niye uzatıyorsun ekmekleri?
Maalesef ben de tüm meslek gruplarında cinsiyet ayrımı olmasını isterdim. Ama öyle bir şey yok. Maalesef ayrımcılık var. Kuryeler erkek, buyurun.
Yani sen hiç takım elbiseli kurye gördün mü hayatında? Ben görmedim. Bu arada kadın kuryelerimiz de var. Evet Ada Hanım. Bizzat ben siparişlerinizi teslim ettim. Şimdi ne yapacaksınız? Bir fikriniz var mı acaba?
Casusun yuvasına gireceğiz. Ay.
Ne oluyor dayı mısın?
Ayağım boşluğa basar gibi oldu da biraz.
<laughs> Anladım. Anladım. Bak sırf başına bir şey gelmesin diye seni karakollardan toplamayayım diye geldim yanındayım şu anda ama düştüğüm hale bak. Şimdi ne yapacaksın peki? Ha? Bir fikrin var mı?
Of ya, işte benim ilkokuldan beri problemim bu. Giriş gelişme iyi ama sonuca varamıyorum. Varmam lazım benim artık sonuçlara.
İşte şimdi oldu.
Ne oldu?
Bu oldu.
Oo. Bora Bey, Bora Bey, fenasınız.
Siz bu mahallede mi oturuyorsunuz? Daha önce görmemiştim sizi.
Yabani kadın. Yabani kadın. Ya konu komşuya selam sabah vermezsen, eve takılıp kalırsan, gün yüzü görmezsen böyle olur. Böyle evin beynin de başı öne eğilir ya. Ya tüh be. Tüh.
Abi o anlamda demedim de.
Dur abi, dur. Dur, ortalık karışık zaten. Onu mu savunuyorsun sen? Kimi savunuyorsun, onu mu?
Yok ben...
Bırak abicim seni beni bırak ya. Bak görüyor musun bu böyle. Bu hep böyle. Bu zeytinyağı gibi üste çıkar bu. Ya bu evin hep hatalısı benim biliyor musun? Hep bütün hataları ben yapıyorum ya.
O senin pis kokulu çoraplarını, donlarını yıkıyorum ben.
Adamın karşısında dediğine bak.
Ben de kafam mı kaldı anahtar alacak ha? Unuttum. Az ye de kendini uşak tut.
Bana uşak mışak diyemezsin.
Dedim.
Bana uşak mışak diyemezsin sen bana.
Ya dedim.
Bak çok ayıp.
Uşak dedim.
Yenge, günde kaç kişi anahtarını kaybediyor ya? İnsanlık hali.
Abicim bununki insanlık halini geçti. Bununki insanlık hali ya. Ben haftada üç defa balkondan çıkıyorum. Üçüncü kat burası be. Üçüncü kat el insaf be. Ya ben bunun anahtarı unuttuğu zamanları seni arasaydım sen şu an kendine ev almıştın kendine be. Ev almıştın ev. Tüh be.
Bir dakika, bir dakika.
Hadi verdik bakalım bir dakikayı.
Hadi ver bana bir dakikayı.
Hadi bir dakika verdim.
Hadi aldım ben bir dakikanı.
Al bakalım artık.
Aldım, aldım, aldım. İnsanlıktan çıkmak ne demek?
İnsanlıktan çıktın demek.
İnsanlık halinden çıkmak ne demek?
Hala anlamıyor. İnsanlıktan başka bir şeye dönüştün demek. Ne demek?
Ben hayvan mıyım?
Ben öyle bir şey demedim.
Ben bitki miyim ben?
Ben öyle bir şey mi dedim?
Ben eşya mıyım ben? Ben neyim?
Bilemem. Bilemem.
Ben
Ada, yabani kadın ne yapıyorsun?
Bana insan demedi.
Tamam, tamam. Hanım, hanım.
Ağrıdı mı?
<laughs> Oo.
Ne oldu? Ne oldu? Canım mı yandı? Bir şey olmaz.
Yok.
Sen bir duş alırsın. Duşa girer çıkarsın. Fön makinesiyle saçını kurutursa da iyileşir.
Ha, ne diyorsun hanım?
Hiçbir şey olmaz.
Hanım, hanım.
Ona böyle işte.
Abla sakin ol.
Ha, karışma abi.
Bir dakika.
Karışma sen.
Bu kapı bir açılmasın. Bu kapı bir açılmasın. Bak ben senin nasıl... Sen inşallah bu kapıyı açamazsın da ben de bu kadını boşarım. Bana sebep olur. Çocuğumu
Söylüyor muyum?
Abiciğim sen şöyle alayım.
koluma
Ben hemen anahtarı çıkarıyorum size. Bir kilit için boşanılmaz ki abi.
Aslında haklısın abicim, biliyor musun?
Doğru, biz niye boşanıyoruz ki?
Yani çocuğumuzu şimdi yalnız mı bırakalım?
Doğru. Doğru. Benim çocuğum ne yapacak çocuğum?
Şimdi çocuğumuzu böyle bir başına mı bırakalım? Aşkım.
Aa, koca.
Bir tanem.
Koca.
Tanem, omuzum acıdı. Omuzum ağrıdı.
Duşa girerseniz geçer.
Sokacağım ben seni soğuk duşlara. Bir tanem hanımım.
Allah.
Hanımım. Hanımım. Ada hiçbir şey yok Ada. Kendi gözlerine görüp ikna oldun mu artık?
İyi bakın. Bora Bey iyi bakın.
Hala bakıyor ya. Allah'ım yarabbim.
<laughs> Ben bitti demeden bitmez. Yatak odasına iyi bakamadım. Gidip bir daha bakacağım.
Ada. Bak tabii bak. Bak. Bak bakalım.
Bora Bey, Bora Bey koşun.
Ne oldu Ada Bora Bey, Bora Bey? Ajan mı buldun orada? Ne yaptın ha?
Ya bir oksijenle solunum yapan bir insan bunu niye buraya koyar ki?
Ada ben sana bu soruyu sormaktan bıktım usandım ama sen ne yapıyorsun orada? Ada.
Bora Bey.
Ada ne yapıyorsun?
Al, çıkamıyorum. Ah, Bora Bey beni çeker misiniz? Ben biraz sıkıştım da.
Nasıl girdin sen oraya çık?
Hadi beni çekin. Bora Bey rica ederim. <laughs>
Bekle, ayaklarından çekeceğim. Sıkıştın mı sen oraya?
Evet.
Dikkat et kafana. Tamam, tamam.
Evet.
Tamam.
Ana tereyağında kıl gibi çıktım ha.
Aferin sana, aferin. Gel, bırak şunu.
Bora Bey şu.
Gel.
Ay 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 ay. Bunun burada ne işi var? Bu niye masada değil de yatağın altında? Hemen bakalım.
Allah Allah.
Hemen bakalım.
Allah Allah Ada. Yani Meltem'in kendi bilgisayarının, şahsi bilgisayarının kendi evinden çıkması kadar doğal bir şey göremiyorum ben aslında burada.
Yatağın altında, masada değil. Neyse. Aa, şifre koymuş. Kahretsin. Aa, bu? Bora Bey bu sizin USB'niz değil mi?
Hayır. Benim USB'm değil bu.
Nasıl sizin değil? Tıklanma analizlerinin olduğu USB bu. Kırmızı çizgiler var yanında, ben biliyorum bunu.
Ada sen benim kendi şahsi USB'mi benden daha iyi mi tanıyacaksın? Ayrıca şu anda yaptığım plan tutmadı diye bu kadar diretmen hiç hoş değil. Hadi yakalanmadan çıkalım şuradan hadi.
Ben eminim Bora Bey, o USB sizin.
Ada hadi diyorum. Ben yerine koyacağım hadi. Hadi. Hadi hallediyorum ben buraya çık. Çıkar mısın?
Alsak ne olacaktı ki onu?
Ada uzatma.
Alsak ne olurdu? Sizin o. Of of.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.